Meteoroloji Genel Müdürlüğü pazartesi sabah saatlerinden itibaren başlayacak şiddetli yağışların üç gün boyunca yurdun geniş bir kesimini ve Şanlıurfa'yı etkisi altına alacağını ifade etti.
Yeni haftaya başlamadan önce meteoroloji tarafından vatandaşlara ard arda uyarılar geldi. Müdürlük pazartesi sabah saatlerinden itibaren etkili olması beklenen yağışların çarşamba akşamına kadar süreceğini belirtti. Doğu bölgesindeki illerimizde de kar yağışı bekleniyor. Meteoroloji Genel Merkezi'nden yapılan son değerlendirmelere göre Muş, Siirt, Şanlıurfa, Adıyaman, Bitlis, Diyarbakır, Batman, Şırnak ve Hakkari çevreleriyle Elazığ'ın güney ve doğu, Bingöl ve Van'ın güney ve Mardin'in kuzey ilçelerinde yerel olarak kuvvetli sağanak bekleniyor. Yağışların Şanlıurfa, Adıyaman, Diyarbakır, Batman, Siirt, Muş, Bitlis, Şırnak ve Hakkari çevreleriyle Elazığ'ın güney ve doğu, Bingöl'ün ve Van'ın güney ve Mardin'in kuzey ilçelerinde yerel olarak kuvvetli olması bekleniyor. Sağanak sırasında meydana gelebilecek sel, su baskını ve ulaşımda aksamalar gibi olumsuzluklara karşı dikkatli ve tedbirli olunması gerekiyor.